Küreselleşen bir dünyada, dünyanın her yerinde bir güç, bir ses, bir soluk haline gelmezseniz, olmazsanız size bulunduğunuz yeri bile haram ederler. Sesinizi, soluğunuzu dünya çapında bir koru haline getirme ve sizi de okşanan, sevilen, bağra basılan bir millet haline getirme. Yani dünyanın herhangi bir yerinde size bir fiske vurulduğu zaman bütün dünyanın inlemesini sağlama, temin etme mevzu. Bir gün Cenab-ı Hak bunu da ihsan edebilir. İhlas ve samimiyette kusur edilmezse, bir damlası batmanlarla amele raci olan ihlas ve samimiyette kusur edilmezse, Allah bu günleri lütfettiği gibi onu da lütfeder. Fakat bu aynı zamanda bir de bir kıskançlık cephesi oluşturur. Bir rekabet cephesi oluşturur. Yakın dairede bu rekabet halinde kendisini hissettirir. Müslümanlığı tam sindirememiş insanlar içinde de hasede sebebiyet verir. Çekememezlik ona sebebiyet verir. Sizi temel değerleriniz itibariyle hiçbir zaman kabul etmeyen insanlar içinde de hissi taarruzu tetikler. Tecavüz duygusunu, düşmanlık duygusunu, kin duygusunu, nefret duygusunu tetikler. Şimdi bunlara karşı bir taraftan temkinli olmak, hazırlıklı olmak, bunlara sebebiyet vermemek. Geçen de bir mülazayla arz etmeye çalıştım, onu oraya havale ediyorum. Ona sebebiyet vermemek elden geldiğince. Meselenin bir yanı o. Bir diğer yanı da hani onu mutlaka başkaları yapıyordu. Biz de işte bu arada yapmaya çalıştık. Sizin yaptığınız dağlar cesametinde, bizim yaptığımızda parmak ucu kadar bir şey demek suretiyle o insanları teskin etmek mümkünse, yapılan şeylerde onların hissesini, payını da ganimetten veriyor gibi bol bol vermek suretiyle, hatta kendi elimizde hiçbir şey bırakmamak suretiyle, tamamen bu iş size aittir demek suretiyle, o hissi, o duyguyu, o feveranı bastırabileceksek Allah'ın izniyle mutlaka onu yapmak lazım. Onları sevindirmek lazım. Hasetlerini, kıskançlıklarını baskı altına almak lazım. Aşağıya çekmek lazım. Fakat benim arz edeceğim şey ondan da öte. O arkadaşımız dedi ki, böyle okyanus ötesine de yumruk sallayınca biz de onlara mutlaka bir şey dememiz gerekiyor dedi. Biraz da öfkeli söyledi bu meseleyi. İşte meselenin önemli yanlarından bir tanesi de odur. Meslek itibariyle biz meşru müdafaa hakkı mahfuz. Hele harekete, camiaya, hizmete tanımadınız. Ben binde birini bile tanımıyorum. Bu camianın binde birini. İşte bu insanlar hizmet ediyorlar. Dünyanın dört bir yanında hizmet ediyorlar.
Bu camiaya karşı şayet çamur atılırsa, bir leke sürülmeye çalışılırsa, bir taraftan biz ona çamur atılmasına meydan vermemeliyiz. Leke sürülmesine meydan vermemeliyiz. Vahdeti mesele açısından birimizdeki ufak bir çizik bütün cemaate mal edilebilir. Hiçbir zaman bir fert bile üzerine bir çarpı koydurmamalı. Kolu kopsun, kanadı kopsun, başı kopsun, bütün dünyası elinden gitsin. Fakat bu güzelim hareketin üzerine bir çarpı koydurmasın. Onu yok göstermesin. Buna dikkat etmek lazım ayrı. Bu meşru müdafaa adına yapacağımız şeyler ne yaparız? Tavzihler yaparız, tasihler yaparız, tekzipler yaparız. Israr ediyorlarsa, taannütte bulunuyorlarsa tazminat davaları da açarız. Meşru hakkımızdır bunlar. Fakat onların yaptığı gibi saldırganlığa girmeyiz. Yumruk sallamalarına karşı yumruk sallamayız. Elimizin ulaşamayacağı yerlere bile diyorlar ya, yani bir tokatta oradakine vuralım. Aynı şeyi yapmayız onlara. Bu hakkımız olsa bile Kur'an diyor. Fe in aqabtum feaqibu bimisli ma uqibtum bih. Onlar size ikab ve itap ettikleri ölçüde siz de onlara ikab ve itapta bulunabilirsiniz. Aynı şeyi söyleyebilirsiniz. Fakat velev enne İbn Hacer'in dediği gibi eğer o yola girerseniz bence bir fasit daire içine girmiş olursunuz. Dedim dedi olur. Aldı Kerem aldı Aslı. Siz bir laf edersiniz, onlar bir laf eder. Siz bir taarruzu ve tesakutlar ağında bütün değerler yıkılır gider gümbür gümbür. O zaman ne yapacaksınız? Dövene elsiz, sövene dilsiz Yunus ifadesiyle ve gönülsüz yaşama mecburiyetindeyiz. Madem meseleyi insanlık eksenli, humanizm değil, insanlık eksenli götürüyoruz. Ve Allah Celle Celaluhu لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem buyuruyor. Biz o noktaya gözümüzü dikeriz. Belki kalbimizde, vicdanımızda Allah'a en yakın olanlara karşı en yakın olma hakkımızdır o. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başlarına taç yapanlara ona karşı derin bir alaka duyarız. Hakkımızdır bu. Fakat diğerleri bir insan için duyulacak böyle bir alakadan da mahrum edilmemelidir. Ve sizin hizmet ekseniniz budur. Onun için mukabeleyi bilmisil kaideyi zalimanesine girmemek lazım. Cevap vermemek lazım. Bak meşru müdafaa hakkı tavzihler, tasihler, tekzipler, tazminat davaları daha ötesinde hukuku olarak yapılabilecek şeyler nelerse bunları yapma başka bir mesele. Fakat biri bir şey dedi diye illa laf yetiştirme, o diyalektik yaptı diye hemen diyalektik yapmaya kalkma, bunlar hakiki bir mümine yakışan şeyler değildir.
Burada da kullun ya'melu ala şakileti. Herkes kendi karakterinin gereğini sergiler. Yumruk sallayanlar kafa insanı değil, beyin insanı değil. Onlar yumruk insanı. Onlar ruh insanı değil. Onlar kalp insanı değil. Onlar insani değerlerini baskı altına almış, mahkum etmişler. Bence böylelerini olsa olsa ancak acıma olur yani. Bir deli karşınıza çıksa, bir anomali karşınıza çıksa, bir mangolin karşınıza çıksa, onun o ters hareketleri, yanlış davranışlarından dolayı ithap mı edersiniz? Onun hususi durumunu nazari itibara alarak bağrına, bağrınıza basarsınız. Realiteyi görerek onu olduğu gibi kabul mü edersiniz? Bu açıdan da bence acımak lazım, şefkat etmek lazım. Ben o mevzuda bu meseleyi böyle âli derecede temsil ettiğimi söyleyemem. Fakat sizin hukukunuz, camianın hukuku adına beni de sizin içinde bir insan görüyorlar. Elimden geldiğince dikkat etmeye çalıştım. kırk küsür senedir aleyhimde yazı yazan bir insan, bila kaydu şart, Cenab-ı Hakk'a havale de etmedim. Şöyle de diyebilirim, itlak tarikiyle Cenab-ı Hakk'a havale etmedim onu. kırk senedir demedik şey bırakmadı. Allah'a havale ettimse, Allah'ım kabil hidayetse, Allah'ım gönlünü yumuşatacaksan, Allah'ım istikamete, Allah'ım izana, Allah'ım insafa, Allah'ım hakka, Allah'ım hukuka uyaracaksan sen bilirsin. Sen hadisin, sen Erhamür Rahim'insin. Yoksa ne yapayım, ben de acizim. Evet. Şimdi temel felsefemiz budur. Zor gelse bile, çok ağır şeylere maruz kalsak bile hep böyle düşündüm. altmıştan bu yana her gelen darbede ben bir bakıma belki silindirlendim yani. Daha askere gitmemiş bir insan olarak silindirlendim. Askerde paletlerin altında kaldım. on iki Mart'ta paletlerin altında, on iki Eylül'de paletlerin altında, Şubat'ta ve on bir senedir de burada. Ülkemin bir avuç toprağına canımı elli defa feda ederim ama ben burada hasret çekiyorum. Fakat bana bunu yapan o kaba kuvvet temsilcilerine de, onları tahrik edenlere de, medyada onların hissiyatına tercüman olanlara da hiçbir zaman Allah cehenneme koysun, Allah'tan bulsunlar demedim. Evet, ıtlak kaydıyla onları Cenab-ı Hakk'a havale ederek Allah mahkum etsin demedim yani. Mutlaka takyitte bulunarak Allah'ım sen Erhamur Rahim'insin, ne olur Rahmaniyet ve Rahimiyetinle onlara da bir kapı aç. Senin engin rahmetini görsünler. لَعَلَّ رَحْمَةَ رَبِّهِنَ يَقْسِمْهَا تَأْتِي عَلَى حَسَبِ الْاِسْيَانِ فِي الْقِسَمِ. Bilemeyiz. Allah'ın rahmeti belki cinayetin büyüklüğüne göre sana da bu kadar rahmet ihtiyacı var der. Kucaklar onları, bilemeyiz.
Evet, geriye dönelim. Karşı taraf saldırabilir, bağışlayın. Salya atar demiyorum çünkü terbiyeme müsa- terbiye müsait değil buna. Yumruk sallayabilir. Na seza na beca sözler söyleyebilir. Biz kendi karakterimizin gereğini yaparak mukabeleyi bilmisil kaydeyi zalimanesinde bulunmamalıyız. O zulümdür, haksızlıktır, bizim karakterimize aykırıdır. Vesselam. Gelecekte kin, nefret, adavet büyüyecek. Sizin kalbinizde de şefkat, refet, muhabbet, kucaklama hissi daha bir güç kazanacak. Herkese bağrınızı açacak. Hazreti Mevlana'nın yaptığı gibi, Yunus'un yaptığı gibi. Adam sövüyor ağzına geldiği gibi. Hain, alçak, sen Hristiyanlara bile bir yönüyle el uzatıyorsun. Var mı senin gibi bu dini mübini İslam'a hıyanet etmiş bir adam diyor. Bitti mi diyor söylediğin şeyler. Yarım saat sövüyor ona. Yarım saat. Ondan sonra kollarını açıyor. Hazret diyor sana da bağrım açık benim. Zannediyorum paramparça olduğumuz bu dönemde, iftirak ve ihtilafla inlediğimiz bu dönemde, ittifak ve vifaka gelen tevfik ilahinin kesildiği bu dönemde, ittifaka ve ittihada çok ihtiyacımız var. Tevfik ilahiye çok ihtiyacımız var. Bunun için nelere katlansak değer. Dünyanın dört bir yanında değişik kargaşalar var, huzursuzluklar var. Biz de dua ederken onların hepsini niyet ediyoruz. Bazen belki problemin çok ciddi olduğu yerler, onları da ismen söyleyerek. Belki çok defa kendi ülkeniz için, kendi memleketiniz için de biraz evvel üstü kapalı isim tasrih etmeden bahsettiğim çatlak seslere karşı, insafsızlığa karşı, izansızlığa karşı, ardı arkası kesilmeyen tecavüzlere karşı, taaddilere karşı, adavetlere karşı, hışımlara karşı, şiddetlere karşı, hiddetlere karşı ne kadar şey var. Ve bunların hepsi var. Allah'ım ne olur bunları bertaraf et. O insanların kalbine de azıcık insanlık duygusunu ilka buyur. Şu bölünmüşlükten, parçalanmışlıktan kurtulalım, sıyrılalım. Vifak ve ittifak içinde sana yürüyelim. Evet. Şimdi dua ediyoruz ama acaba hani bunları böyle duyarak hakikaten esra'u dua icabeten dua'u gaibin li gaibin. Duanın icabet bakımından en süratli kabul olanı bir gaibin diğer bir gayib arkasında dua etmesidir. Üstad da bu hadisi mazmun olarak ifade ediyor. Bizahril gayb dua makbuldur diyor. Yani birinin gıyabında dua etme. Bu bir fert de olabilir, bir millet de olabilir.
Bizde eğer bir yönüyle kendi milletimize karşı, bir diğer taraftan da İslam dünyasına karşı azıcık mürüvvet hissi varsa zannediyorum, böyle cennete girme gibi, cehennemden azade kalma gibi ve dünyevi bazı problemlerimizin halledilmesi gibi meselelerle alakalı dua etmenin yanı başında, hatta bunları küçük görerek, ya böyle şeylere ben takılmamalıyım. Allah'ım benim işim, ticaretim iyi gitsin. Allah'ım benim ikbal yıldızım parlasın. Allah'ım benim geleceğim daha bir parlak hale gelsin. Yani bence alemi İslam böyle değişik dertler içinde kıvrım kıvrım kıvranırken evvela onu söylemek lazım. Evvela ne olur Allah'ım eslih kulubena ve kulube ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ahvalena, efkarena, havasena zahire vel batine. Allah'ım ne olur ıslah buyur. Allah'ım kalplerimizi İslamiyet'te sabit kıl. Allah'ım ne olur kalplerimizi İslamiyet'e çevir. Ciddi bir vefa hissiyle birini bataklıktan çıkarıyor gibi, boğulmak üzere olan ve çırpınan birini boğulmadan kurtarma mevzunda göstereceğimiz bir gayret gibi, o mevzuda bir gayret sergileme, bu gerçek insan olmanın, hususiyle insani yörüngede hizmeti götürmenin, götürenlerin yapmaları gerekli olan bir şeydir günümüzde. Şimdi bu mülahazalara bağlı diyor ediyorsak Allah kabul buyurur. Üd'ûni estecib lekum buyuruyor. Hulfül vaat muhal onun için. Siz dua edin, ben de icabet edeyim. İzâ se'eleke ibâde enni fe inni qarîb ucîbu da'veted dâ izâ da'an. Kullarım beni sana soruyorlar, ben onlara çok yakınım. Sen onlara de bana dua etsinler, ben de icabet edeyim diyor. Bunu demişse mutlaka icabet eder. Fakat herhalde o duaların derli toplu, çok sağlam ambalajlı, çok muhtevalı sahibine sunulması lazım. Evet. Şahıstan şahısa bir name, bir mektup gönderirken farklı zarflar kullanırsınız. Şimdi sizi bir şey zanneden insanlar görüyorsunuz. Hani bir devlet adamından veya bir üniversite hocasından bir mektup gelirken kocaman bir zarf içine koyuyorlar. Bir de üzerinde patenti var onun. Bir de o zarfı da başka bir zarfın içine koyuyorlar. Bir de ona kordile bağlıyorlar. Benzetmek olmasın bunlar yani. Bir şey saydıklarına. Siz de birilerine karşı hissiyatınızı, hissi ihtiramlarınızı ifade etme adına iki satırlık bir şey yazarsanız siz de aynı ihtiram hissini sergiliyorsunuz, aynı şeyleri yapıyorsunuz. Bence o dua da Allah'a teveccüh de sebepler üstü. Öyle Türkçemizde vardır da belki yakışıksız düşüyorsa siz benim yüzüme çarpabilirsiniz. Bence elden geldiğince süslemeli, püslemeli, yaldızlamalı, zarf içre zarf içine koymalı, kurdileler bağlamalı ona, onu öyle yaldızlı olarak sahibine sunmalı. Öyle sunmalı ki yani, Allah'ım bu sana göre değildi. Ma şekernak hakka şükrike ya meşkur, ma zekernak hakka zikrike ya meskur. Ama var ya bir Türkçe atasözü, babamın adı Hıdır, elimden gelen budur. Ne yapayım yani, kabiliyetim ancak bu kadar da müsait. Ve daha sonra da Cenab-ı Hak bizi ikinci kez imtihan ediyor. Bakalım böyle o fırsatı, o imkanları elinizden aldım, sadakatinizi devam ettirecek misiniz? Kim oluyoruz ki sana karşı sadakatsizlik yapalım? Elli defa gelse celalinden cefa, yahut cemalinden vefa, ikisi de cana sefa, lütfun da hoş, kahrın da hoş, diyor hak dostu. Bir biçare aşıkam, ey yar senden dönmezem. Hançer ile yüreğimi yar senden dönmezem. Ger beni yandırsalar, külüm ottan kavursalar, toprağımı savursalar, settar senden dönmezem. Başıma erre koy testere, neccar senden dönmezem. Derisi yüzülürken Bağdat'ta, Nesimi bunları mırıldanıyor. Bize düşen şey odur. Fevkalade sadakat, fevkalade samimiyet. O kapısından kimseyi kovmaz. Fakat biz bir duraganlık yaşarız. Beklememiz gerekiyordur. Ciddi bir vefa hissiyle. Başımızı kaldırıp bir tokmağa bakma, yeniden başımızı eşiğe koyma. Şimdi de böyle bir imtihanla imtihan oluyoruz. Hiç ümidimizi yitirmememiz lazım. Bizi o kapının önünde başımız eşikte tutan Allah Celle Celaluhu bir gün açar kapıyı, siz mi geldiniz der.